Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir diyorum ve ben yemekleri yapmaya başladım arkadaşlar. Tabii ki sizle beraber yapacağım yemekler de var. Şöyle kıymayla soğanı. Kıymayı arkadaşlar ben hep böyle çözdürüyorum. En küçük yerinde soğanı koyuyorum. Yağ, soğan. En küçük yerinde kısıyorum. Kıymam kendi halinde bakın. Muhteşem güzel bir şekilde çözüldü. Kıymamız çözüldü arkadaşlar. Şimdi biz ne yapacağız bugün? Bugün arkadaşlar kapuska yapacağım. En sevdiğim sebze. Kapuskaya bayılırım. Kabuskamı yıkadım arkadaşlar. Hatta bir kısmı süzgeçte, bir kısmı burada leğende gene. Bu küçük bir kapuska ama çok görünüyor biliyorsunuz. Böyle sebzeler buradan baktım çok. Tencereye girince yok oluyor. Yine de yeter, Allah bereket versin. Kapuska pişireceğiz. Biraz 2 tane domates var dolapta. Onu rendeledim. Şöyle iki yeşil bir kırmızı biberim var. Şurada da bir fincan şeyim var arkadaşlar, pirinç. Islattım, bakın şişti. Bir fincan pirinç oldu. Bir bardak pirinç gibi. Aslında bir fincan pirinç. Şey var, salça var arkadaşlar. Hemen şöyle şeyi koyalım. Burada da tavuk kaynıyor arkadaşlar. Tavuk çorbası yapacağım. Hemence içine şöyle elimde biberleri doğrayacağım. Bu kapuska arkadaşlar işte acı olmadan olmaz. Şöyle büyük parçalar halinde doğruyorum ki yemeyen herkesin ağzına gelmesin. Hatta kırmızı biberi şöyle çekirdekleri de gitsin içine. Asıl lezzeti orada. Şöyle büyük büyük koyacağım arkadaşlar. Çok da ufak minik doğramayacağım. Böyle tadı daha lezzetli oluyor diye onun için ben biberleri büyük doğradım. Elim yanmasın, elimi unutup gözüme getirirsem yandım. Vay halime. İşte arkadaşlar hemen bizim şeyimiz salça koyacağım. Biraz biber salçası, biraz domates salçası. Şöyle domates salçası. Biraz da dolaptan arkadaşlar biber salçası alacağım. Salça da birazcık acık. Azıcık da pul biber koyacağım, lezzet versin. Bunu dolaba koyayım. Diğer salçayı alayım.
Evet. Diğer domates salçamızı alalım. Şöyle arkadaşlar, bundan da koyalım İçine. Harika bir şekilde şey olsun. Kabuska. Kokusu, biberin kokusu arkadaşlar, inanın harika bir tat verdi. İşte bunu yediren de bu biber. Şöyle taşıyor. Şunu alayım, onunla sıyrılsın. Bakın arkadaşlar. Bu yenmez mi? Burada da arkadaşlar tavuğu şimdi söndüreceğim. Pişti bile hatta. Benim tavuk yürümeyi bırakmış. Koşmayı da bırakmış. Resmen uçuyor arkadaşlar. Tavuk hayatının en özgürlüğünü zirvesinde yaşıyor şu anda. Tavuk uçuyor. Altını söndürüyorum. Onun içinden onu alacağım ben. Ayıklayacağım. İçine şehriye atacağım. Bir de havucu yağda kavuracağım. Havuç da koyacağım. O kokusunu falan alıyor. Hem daha güzel oluyor. Hafifletiyor tavuğun kokusunu. Bugün yemekte tavuk çorbası, bir de kabuska, bir de makarna var arkadaşlar. Bakın, güzel oldu. Hemen de içine domates sosunu da koyayım. İnanın biberin kokusu beni benden aldı. Domates de daha güzel lezzetlendirecek şimdi onu. Oh. İşte olay burada başlıyor arkadaşlar. Kabuska çok görünse de biraz o tencerenin içine girince hemen azalacak. Şimdi altını kısalım ki bu şey yanmasın. Hemen burada dikkat etmemiz gerekiyor çünkü çok hızlı dibi tutabiliyor. Güzelce kabuskalarımızı koyalım. Orada şeyde, çaydanlıkta biraz sıcak suyum da var. Birazcık sıcak su da koyacağım arkadaşlar. Ondan sonra kabuskalar aşağıya çökünce şeyin de üstüne pirincini, kabuska inanılmaz güzel, sağlıklı ve çok lezzetli bir yemek. Ben çok seviyorum. Kahvaltıda bile böyle acılı kabuska çayla yerim. Yedim ki zaten bundan önceki yaptığımı öyle yedim.
Çayla kahvaltıda harika oluyor. Nerede olursa olsun hiç fark etmez. Yeter ki acıktığım zaman böyle bir güzel kabuska yemeği olursa bayılırım, çok severim. Biraz durdurayım arkadaşlar. Çevire çevire alttan üstten şeyi, lahanayı biraz şöyle arkadaşlar biraz bastırdık. Şimdi acık kapağını kapatacağım. Bir böyle hafif insin aşağıya. Sonra diğer lahanamı da ilave edeceğim. Bakın arkadaşlar, çöktü. Diğer lahana şeyimi de, kabuskalarımı da içine ilave ediyorum. Bir kısmını ettim bile. Dediğim gibi inanın harika oluyor. Ama kabuska yemiyorum diyenler var mı acaba? Belki de şey yapmışlardır, denememişlerdir. Kabuska deyince böyle bir bilmiyorum yani. Ben çok sevdiğim için bana kabuska yemiyorum diyenlere bir böyle diyorum ki Allah Allah, nasıl yemez? Nasıl bu güzel lahanayı yemezler? Yenmez mi? Çok da güzel yenir. Şimdi arkadaşlar biraz tekrar kapağını kapatayım. Sonra da en son artık üstüne pirinci kaldı. Pirincini ilave edeceğim. Bu arada tavuğu da hemen süzgece alacağım. Tavuk da soğusun. Çünkü tavuğu ayıklayacağım. Ayıklamam için, elimin yanmaması için arkadaşlar soğuması lazım. Bakın kapuskalar pişmek için yarışıyor. Şöyle tavuğun da şey soğusun biraz. Suyu kaynatıyorum. Şehriyeyi koyup şehriyeyi kaynatmıyorum. Sıcaklığına oluyor arkadaşlar. Biraz tekrar durdurayım. Hemen tuzunu da koyayım arkadaşlar şeyin, kabuskanın. Şöyle. Tuzu önemli, unutmayalım. Lezzetiyle pişsin. Şimdi hemen hemen üstüne şöyle pirincini, altına inmesin, pirinç yanmasın. Pirincim fazla gelecek herhalde. Bir kısmını koymayacağım. Pilav gibi olmasın arkadaşlar. Bakın şişti pirinç. Çok da pirinçli istemiyorum. Bu kadarını koymayacağım. Şöyle harika. Şimdi hemen kapağını kapatıyorum. Böyle pişecek arkadaşlar. Altını kısacağım biraz. Biraz su ilave edebilirim. Tavuğu da çıkarttım bakın. Tavuğu da soğusun. Çorbayı da yapacağım arkadaşlar. Kabuska da pişsin. Bir de makarna yapalım. En sonunda yemeklerimin son haliyle bakalım bugünkü Zeliş'in yemekleri nasıl olacak. Ben eminim güzel olacağından, sizlerin de görmesi için elimden geleni yapacağım. Tavuğumun suyu da kaynıyor. Hemen havucu da soteleyeceğim yağda. Böyle güzel bir yemekler çıksın hadi ortaya.
Evet güzel hanımlar, bakın. Benim yemeğim, kabuskam harika oldu. Çok da güzel oldu pirinciyle, kıymasıyla. Şöyle acılı harika kabuska pişti. Çok da buhara gelsin istemiyorum arkadaşlar. Makarnayı da yaptım. Tavuk çorbası zaten inanılmaz güzel oluyor. Bol tavuklu, bakın arkadaşlar. Bir bütün tavuğu ben içine koyuyorum. Biraz bu koyulacak. Su koyarım azıcık. Tavuk suyu ayırmıştım. Şöyle harika tavuk çorbamız da oldu. Bol etli. Yemek gibi. İnanın bunu yerseniz doyarsınız. Bol da limon, karabiber. Harika oldu arkadaşlar. Şöyle güzel yemeklerimin en son haliyle sizlerle kapatayım videomu dedim arkadaşlar. Şöyle yetiştirdim yemeğimi. Süpürgem orta yerde. Şurada. Şurada süpürgem. Vilada da kapının kenarında görünüyor mavi. Ben şimdi temizlik yapacağım arkadaşlar. Yemekler hazır. Acıkan gelsin buyursun yesin. Ben o yüzden yemeğimi pişirip bugün işlere öyle başlayacağım. Öyle başlayacağım dediğimde saat de 3 olmuş arkadaşlar. Günlük temizlik benimkisi, detaylı değil. Onun için böyle bugün de beraber kapuska pişirdik. Harika oldu arkadaşlar. Neyse fazla konuşmayayım ben, daha artık uzatmayayım videoyu. Arkadaşlar buyurun kanalıma eğer abone değilseniz abone olursanız, yorum yaparsanız çok teşekkür ederim. Böyle güzel tarifleri hep beraber yapalım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, takipte kalın. Bizimle kalın arkadaşlar. İnanın şu tavuk çorbasının tarifi videolarımda var. Kabuskanın tarifi sanırım yok. Ama kabuska da çok lezzetli bir sebze olduğu için ben dedim bugün kabuskayı beraber pişirelim sizlerle, video olsun istedim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. En güzel günler sizin olsun. Allah'a emanet olun. Buradan sesimin gittiği her yere herkese kucak dolusu selamlar olsun. Büyük tripodu takmıyorum ben arkadaşlar. Yemek yaparken böyle küçük takıyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.